4, 5, 6, 3, 2, 6 diyor.
Tren seti var. 20 parça diyor. Şöyle. 329 lira diyor. Zeynep. Ne elindeki ne?
Yapmışlar. Boş ışıklar falan böyle.
Boyalar mı? Tamam. Zehra. Ne onlar? Şunları gösterelim. Baksana.
Ya baba.
Noel Baba. Ondan sonra böyle var. Hani aslanı göster. Aa, bir daha göster. <laughs> Çok güzelmiş ama. <laughs> Şöyle.
Dinozor.
Şöyle o. Bakayım. Yüzünü göster, görmüyoruz. Ha, gördük, tamam, hadi ilerle. Yukarıda da var bak aslan. Tamam. Zeyna. Maymunlar var. Aslan var. Hani ayı? Oo. <laughs> Zehra kucağına alır mısın ayıyı? Zehra ayıyı kucağına al. <laughs> Harikasın. Başka? Burada fil var. Köpek.
Yılan yok ya.
Yılanlar burada, bunun içine bak. Ya gerçekse? Ya gerçekse? <laughs> Ay bana getiriyor, bana getiriyor, bana. <laughs> Böyle balıklar var. Böyle balıklar var. Hani o ne? Bakayım. <laughs> Yılanı da mı aldın geliyorsun? Filler var. Zehra. Aa, kaplumbağa çok tatlı Zehra. Köpek de çok tatlı. Hepsini aldım bakıyorum. Evet. Zeynep de bize katıldığına göre bay bay. Görüşürüz. Ikea'daki alışverişimiz bu kadar.